Bir şey daha izin verirseniz onu da söylemek isterim.
Estağfurullah.
Silah altına alınanlardan bahsettik biraz. 1200 ilk başlarda 1285 doğumlularla 1315 doğumlular, yani 1869'larla 1899'lar silah altına alınmış. Yani bu aşağı yukarı 15 yaşla 45 yaş arası askerde demek. Bu baba ile oğul oluyor yerde.
Evet.
Doğru.
Baba ile oğul oluyor.
Vardır ya hocam, çok hikayesi de vardır öyle baba oğul.
Doğru. Çok herkesin bildiği bir şey. Cevdet Sunay, Cumhurbaşkanımız Cevdet Sunay, Kuleli'de öğrenci. O savaş yıllarında, öğrenciliğinin son yıllarında 1917 değil 17'den sonra katılıyor İngilizlere karşı savaşa. Orada esir düşüyor ve Mısır'daki esir kamplarına götürüyorlar. Mısır'daki esir kamplarına gittiğinde babasıyla karşılaşıyor orada. Babası da taburunun imamı. O da taburuyla birlikte esir düşmüş. Mısır'daki esir kamplarında hem Cumhurbaşkanımız hem babası, baba oğul derken bu şey için değil, teşbih için söylenmiş bir söz değil. Gerçekten baba oğul. Hatta daha sonra demin işte onu söyledim. Bu 1285 doğumlular 1282'ye kadar çekildiler. 1315'ler de 1316'lara kadar çekildiler.
Yani 1800,
1900'lere kadar.
15 yaşındaki çocuğu oldular.
1915 yaşındaki çocuklar. Az sonra bir resim gösteririm size burada yanımdaysa. Daha bıyıkları yeni terliyor delikanlının. Seydi Beşir esir kampında, fakat üniformasını giymiş, öyle gururla duruyor ki. Yani esaret tamam sıkıntı verici bir iş ama o esarette bile dik durmasını, gururlu durmasını bilen gençler, yani o Birinci Dünya Savaşı'ndaki, maalesef onlara biz kayıp kuşak diyoruz.
Evet.
Çok az tanıyoruz. Çok az biliyoruz. Onun dışında şunu söylemem lazım.
Okuldan alınan öğrenciler var, değil mi?
Biz tarihle ben kendim için söyleyeyim en azından. Derslerimizde, ha onlar öyle tabii, ben yanlış anladım. Yani bunu aktarmakta tarihçilerimizin yani biraz sıkıntısı var.
Hocam yok.